Selamun aleyküm değerli dostlarımız, değerli YouTube ailemiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gülsüm Hanım işten geldi. Gözüme soğan gitti. Dur.
Ne oldu, gözüne soğan mı gitti?
Bizim benim hatun başlamadan ağlamaya başladı. Önce bir yemeği yap da ondan sonra.
<laughs> Durdum ne oldu? <laughs> Ben böyle görmesinler.
Niye görsünler, ne olacak ki?
<laughs> Şimdi diyecekler, iki lafı bir araya getiremiyor diyecekler. En iyisi ben sonra başla. <laughs> Hepiniz sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepinize selamlar olsun. Kucak dolusu. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza, evimize. Ben yine işten geldim her zamanki gibi. Mutfaktayım. Çayın yanına pratik. Size de daha önce söylemiştim Elif'in oradan gelirken göğ domateslerim var diye, onlardan bir şey yapacağım diye. 4 tane orta boy göğ domatesim var. 2 tane soğanım var orta boy. Burada da mısır unundan hamur yoğurdum arkadaşlar. Tuz, suyla fırınlanmış mısır unum var. Şimdi onu ilk önce tavama koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yavaş yavaş pişerken ben diğer malzemelerime başlayayım.
Şimdi yapıyorsun.
Ya tepemde niye
Dur dur. Şimdi tamam. Şimdi ne yapıyorsun Gülsün Hanım?
Ya benim tepemde benim bildiğim şeyleri unutturuyorsunuz baya. Ha?
Sen daha Gülsün Hanım, bir çakmağı yakamıyorsun. Şeyi yakamıyorsun.
Elim ıslak, ne yapabilirim?
Dur.
Elim ıslak olduğu için hadi.
Bak. Tokay.
Sen bu işi biliyorsun.
Sana bugün bir hediyem var.
He.
Şu yağı bırak oraya.
Bir dakika, yağına koymadan. Abi çalışmayıp da ne yapacaksın? Abi tırnak kadar şey olmuş 20 lira. Gel de çalışma. Daha yağ gösterelim.
Ne hediyesi baba?
Şimdi söyle bana.
Şuraya geç. Elini şuraya uzat.
Uzattım.
Elini uzat, bıçağı bırak ama.
He.
Aç avucunu.
He.
Bu ne?
Allah seni davul etmesin ya. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim.
<laughs>
Nereden geliyor bu müzik? Müzikler aklıma.
Sen ben şey olduğumu bilmiyor musun?
Yarım ay şeklinde doğruyorum. Ses rahatsız edebilir oğlum, bir kapat.
Ben doğrasaydım Gülsüm zaten sana hiç başlatmazdım. Anladın mı?
Anladım.
Soğanlarımı doğradım. Şimdi tavayla buluşturalım. Çok basit, kolay, pratik. Şu altını açalım.
Dur. Sen o domatesi neye göre doğruyorsun şimdi Gülsüm Hanım?
Yemeğe göre doğruyorum.
Hangi yemeğe göre?
Buna göre doğruyorum.
Ha iyi tamam.
Sen yine beni kızdırmaya çalışıyorsun ama nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Bakalım nasıl doğruyorsun diyeyim bakayım da.
Seni panik yaptırmaya çalıştı.
Elimi ayağımı birbirine dolaştırıyor.
Benim gibi doğrayabiliyor mu bakayım diyor.
Küp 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 doğrayacağım bu şekilde.
Hı.
Hı. Böyle.
İçi de kiviye benziyor.
Ne?
Evet.
İçi diyorum kiviye benziyor.
Evet.
İşte o kızarıyor işte oğlum. Cenab-ı Allah'ın şey yani neler yaratıyor neler yaratıyor.
Allah
Bak görüyorsun değil mi? Yem, gömgü. Sonra ne oluyor? Kıpkırmızı oluyor.
Hmm.
Bugün yüzümüzü göstermeyeceğim. Yüzümü göstermeyeceğim ben. Benim videolarım niye izlenmiyor ben bilmiyorum ki ya. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Yani sizlere karşı bir hatam mı oldu? Bir kusur mu yaptım? Ne yaptım bilmiyorum ki.
beraber hem şey yapsın.
Ben doğrayayım mı az daha?
Ne?
Ben de doğrayayım mı?
Devir daim mi alıyorsun? Al.
Bir de az da ben doğrayayım bakayım. Sen gibi doğrayamam ama.
Oğlum arada ekmeğim.
Benim bıçağım burada yok ki ya. Evet. Ben de domatesimin sonuna geldim. Şu anda. Bakalım Gülsüm Hanım buraya ne yemeği yapacak? Bakalım sürpriz sürpriz dedi. Sürprizini patlatabilecek mi bakalım bize.
Sürprizi ben tam yaptım biliyor musun?
Niye?
Baksana ekmeğim paramparça oldu çevirirken. Yapıştı.
Aa.
Tava yapıştırdı. Bayağıdan beri yapmadım ya.
İki kişi bir yemek yapıyor.
Sağlıklı.
Güzelce kavrulsun, harmanlasın.
Az da salça atacağız mı?
Yok, salça tadını bozuyor bu şekilde.
Öyle mi? O zaman domates doğrayalım.
Hı hı.
Olur mu?
Hayır canım, bu yeşil domatesler. Bu pişsin biraz.
Bu zaten domates diyorsun ha?
Tamam işte sen <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya benim niye böyle şey yapıyorsunuz ya?
Köşeye sıkıştın.
Evet, köşeye sıkıştırıyorsunuz.
Zaten köşedesin sen.
İşten gelmişim.
Ben de işten geldim Gülşen Hanım.
Biz hepimiz işten geldik anne.
Evet. Ya.
Bundan sonra beni şey yapıyorsunuz.
Tek çalışan sen misin sanki? Bak biz de çalışıyoruz görüyorsun.
Ağzını kapatalım, biraz beklesin, pişsin. Piştikten sonra ekmekle buluşacak. Ekmeğimin başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Çok az bir şey de tuzunu ilave ediyorum. Çünkü ekmekte de tuz olduğu için az koydum. Kavruldu şimdi. Çok güzel bir lezzet oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ben çok, inşallah sizler de beğenirsiniz, memnun olursunuz, yaparsınız. Ekmeklerim de pişti.
Ama biz yiyeceğiz Gülşen Hanım. Bunlar tadını alamaz ki.
Yaparlarsa onlar da şey yaparlar.
Veya buraya gelirsen değil mi? Diyeceğim de domates tabi bulmak lazım.
Her yerde satıyorlar oğlum, pazarlarda. Altını da kapatalım.
Yoğurt var mı evde Gülşen Hanım? Yoğurdumuz var mı?
Var.
Tamam.
Az bir şey ekmek bıraktım zaten.
Bundan ben yoğurt doğrayacağım.
Tercih sizin, ekmeğini çok da koyabilirsiniz. Ben az, tam bu şekilde güzel oluyor.
Yoğun ekmek tadı gelmesin diye değil mi anne?
Evet. Farklı bir lezzet oldu. Denerseniz sevinirim. Bizlerden bugünlük bu kadar. Sizlere Rabbime emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu kalın. Hoşça kalın.